Herkese merhabalar sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, lütfen fincanına doğru odaklanmanı ve niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söylemeni istiyorum. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım bugünün niyetinde sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için şöyle açıyorum. Büyük fincanda bakacağız sevgili dostlar. Şöyle bir bakalım isterseniz. Evet. Evet, şöyle bir kontrol edin. Şöyle bir bakın. O. Evet. Ben de şöyle ekrandan bakayım. Evet. Eğer gördüyseniz yani şöyle isterseniz bir bakalım içinde neler var. Şöyle sizlerle birlikte aktarmaya çalışacağım. Evet sevgili dostlar. Arkadaşlar burada tasın içerisinde yıldızlar var sanki, böyle çok inanılmaz bir görsel, çok güzel bir görsel olarak görünmüş. Tasın içerisinde olması gökyüzündeki yıldızların artık yeryüzüne indiğini ve burada yıldızınızla alakalı belki hayatınızda olan şeylerde bir parlama yaşayacağınız durumunu gösterir. Yani artık vakit geldi, parlamak durumundasın, artık parlamak zorundasın diyor burada ve senin için vaktin geldiğini gösteriyor. İnşallah yıldızınızda bir yükselme, başarı ve aynı zamanda parlayacağınız, insanlar arasında fark edileceğiniz durumlara geleceğiniz bir mevzu olarak görünüyor bizlere. Yıldızlar bunu göstermiş. Devam ettiğimizde sevgili dostum, burada şöyle hediye paketi görüyorum. Hediye paketi gelecek sürprizleri bizlere gösterir. Burada inşallah gelecek sürprizler 23 gün içerisinde bir sürprizle karşılaşacaksınız diyor. Harika, 23 gün çıkması güzel bir şey. Burada yani bugün kaçı? Bugün ikisi mi? Üçü mü? Bugün üçü galiba. 23 gün sonra da 26'sına mı tekabül ediyor? Öyle oluyor işte. Yani o süre zarflarında inşallah ayın 26'sı gibi bir sürpriz sizi karşılayacak. Ya da o süre zarfında, o günler içerisinde de olabilir. Birisi, yani şöyle söylemek istiyorum sizlere. Çok değişik tavırlar içerisinde olan bir beyefendi görüyorum. Ve burada böyle sanki hani hiç anlaşılmıyormuş gibi tavırlar sergiliyor. Hiç beni anlamıyorsunuz dermiş gibi bir triplerde olan bir beyefendiden söz ediyorum.
Böyle devamlı elini böyle anlatmaya çalışır ve aynı zamanda azarlamaya çalışır bir tavırda da göstermiş kendini. Şimdi burada bu kişinin olması sizin hayatınızda böyle bir beyefendi, böyle bir kişinin olması sizi biraz böyle yoruyor diyebilirim. Çünkü her daim anlaşılmak isteyen ama devamlı bir şekilde anlaşılmadığını iddia eden bir kişiden söz ediyorum sevgili dostum. O yüzden burada bu tür şeylerle karşılaşmış olabilirsin ya da iş hayatında böyle bir kişi olabilir, çevrende böyle bir kişi olabilir. Bu konuda biraz yılgınlık gelmiş olabilir, bıkkınlık gelmiş olabilir sana. Bunu söylüyor, bunu gösteriyor. Ve kanatların var sanki. Kanatların böyle ha çıktı ha çıkacak, böyle bir açmaya hazır bir şekilde ellerini şöyle bir yukarıya doğru kaldırıyorsun. Sırtından bir kanat, yani bir çift kanat çıktığını görüyorum ama kanatlar ufak sevgili dostum. Melek gibi bir insan olduğunu gösterir. Yani en basit bir anlatım biçimiyle bunu gösterir. Ve bir de şöyle sancılı bir sürecin sonunda gerçekten sizi bekleyen güzellikleri de fark edeceğiniz durumlar olabilir. Çünkü kanatlar çıkarken insanın sırtı acıyabilir. Yani böyle bir düşünmek lazım. O bir sancılı bir şekilde çıkar. Çünkü iyiler hiçbir zaman, farkındaysanız çoğu iyi insan hep böyle bir kötülük görmüştür. Çünkü mükafatı alabilmek için aslına bakarsanız böyledir. Önce zorluklardan geçer, daha sonrasında o sıkıntılı süreçten kurtulmuş olur. Kötü insanlara bakın. Önce hep güzelliklerle donatılır, en iyi şeylerle olur ama sonra ne olur? Sonu hüsran. Yani böyle bakmak lazım her şeye. Ve burada inşallah sizin de artık zorlu bir sürecin sonunda, kanatlarınızın çıktığı sancılı bir sürecin sonunda artık sizler de güzel şeyleri yaşayabildiğiniz bir duruma tekabül edebileceğiniz ve aynı zamanda ilerlediğiniz yerde mutluluklara şahit olacağınız durumlarda olacaktır. Allah hepimize bunları göstersin ki zaten elinizde bal küpü taşıyorsunuz dostlar. Bal küpü ağzınızın tatlanacağı olaylarla ilgileneceğiniz durumları da bizlere gösteriyor dostlar. Elinize bir çarşaf almışsınız. Çarşafı şöyle bir ortaya atıyorsunuz, sergiliyorsunuz. Bir şeyleri iddia edebilir, bir şeyleri kanıtlama durumunda olabilirsiniz. Yalan beyanlar sunan birine karşı kendinizi savunma durumuna düşebilirsiniz. Yani savunma mekanizmanızın çok hızlı arttığı bir durumlarda olabilirsiniz. Çünkü Aralık ayında sizlere kendinizi çok fazla savunacağınız durumda olacağınız konuları gösterebilir diyor sevgili dostlarım. Evinize küçük ev aletleri alabilirsiniz, onu söyleyelim.
Ve burada bir tavuk budu tutuyorsunuz. Böyle tavuğun budunu tutmanız ki en yağlı yeridir. Genel itibariyle en lezzetli yeri olarak nitelendirilir. Çok aktif bir tarafı olduğu için. Ve burada bunun olması da şunu gösterir aslına bakarsanız. Ağzınızın tadını bildiğiniz durumlarla ilgilenebilirsiniz. Yani bu aslında tamamıyla sizinle alakalı bir durum. Yani bundan sonraki süreçte sadece kendi istediklerinize odaklanacaksınız. Yani burada ben bilirim, ben yaparım, ben doğrusunu biliyorum edasında olduğunuz bir süreç sizi bekliyor diyebilirim. Bundan sonra artık keyfimin kahyası konuşur dediğiniz yerde artık kendinizce ilişkili şeylerle ilgilenebileceğiniz durumları gösterir. Bir hamile kadına yardımda bulunabilirsiniz. Bunu söylüyor bizlere. Ve devamında şöyle söylemek istiyorum dostlar. Steteskop görüyorum resmen. İşte bu da yani herhangi bir rahatsızlık olabilir. Bunlar için şifa arayabilirsiniz. Doktora gidebilirsiniz. Bunu gösteriyor. Ve iki kalbin birleşmesi, iki ayrı kalbin, iki farklı insanın birleşmesi gibi bir durum olacaktır. Kültürel anlamda uyuşmazlıklar yaşadığınız bir kişiyle kalplerinizi birleştirebilirsiniz. Bunlar çok güzeldir. Çünkü yani her insan aynı olmak, aynı kültürde olmak zorunda değil. Farklı kültürleri de içimize almak zorundayız. Bunları da yaşamak zorundayız. O yüzden yani böyle bir durumunuz varsa sevgili dostlar, inşallah böyle bir farklı bir kültürden bir kişiyi kalbinize alacağınız durumlar gerçekleşecektir. Fakat şöyle söylemek istiyorum, hani illaki bu ilişki anlamında da değil, dostluk anlamında da olabilir. Yani illa herkes kalbine işte birilerini almak zorunda değil. Yani sevgili anlamında almıyordur. Hepimiz dost hayatında da birilerini hayatımıza alıyoruzdur. Bundan da söz ediyor açıkçası. Devam ettiğimizde elinizde bir çiçek, önünüzde bir fil var. Çok güzel bir şekilde çıkmış. Yanınızda da bir pencere var. Burada diyor ki eğer şimdi çiçek aynı zamanda affetmek, bir aşk ilişkisi de olabilir. Burada affetme enerjisini kullanabilirsin sevgili dostum. Pencere demek yeni bir bakış açısı kazanabilmeyi gösterir bizlere. Yeni bir bakış açısını ilerleyebilirsin. Farklı bir bakış açısından bakabilirsin. Ve burada filin olması da bana uğuru gösterir. Yani farklı bakış açılardan baktığınızda uğurlu bir döneme geçiş sağlayacağınızı da gösterir elbette ki. Ve burada sevgili dostlarım sizler de affedilme enerjisi, affetme enerjisiyle birlikte yürüdüğünüz yerde başka bir bakış açısı kazanarak hayatınıza yeni güzel anları çağrıştırabileceğiniz durumlarda olacaktır diyor burada. Hemen şöyle dönelim. Bir kaset görüyorum. Kaset hayatın tekerrürden ibaret olduğunu gösterir. Yani şöyle söylemek istiyorum ki bazı şeyler sarmal bir şekilde yaşanabileceğini gösterir.
Bazı şeylerle geçmişinizde yaşadığınız şeyle geleceğinizde de karşılaşabileceğiniz durumları da gösterir. İşte biz buna karma diyoruz. İşte karma enerjisini hayatınıza biraz çekmiş gibisiniz. Aynı şeyleri yaşamak, aynı şeyleri farklı insanlarda yaşamak gibi gibi şeyler. Ama burada bir kelebek var. Kelebek yeniliğe adım atmak demektir. Siz yeniliklere adım atacaksınız. Burada Allah'ın izniyle demek istiyorum. Bir bankta oturmuşsunuz. Düşünmeye ihtiyacım var. Bazı şeyler biraz beni yordu ve ben düşünmek istiyorum da diyebilirsiniz. Son zamanlarda eşinizle kavgalı olabilirsiniz. Eşler arasında kavga etmek, eşler arasında biraz böyle sürtüşmeler yaşayabilmek gibi durumlar olabilir. Bir yerden bir kişi, birinizden birisi böyle bir alttan alın lütfen. Çünkü hani bu durumlar böyle insanları zor duruma sokabilir, soğumaya yardımcı olabilir. Yapmayın böyle şeyler, ne olur. Yani herkes bir arada yaşamak için can atıyor. Yani insanlar aile kavramını öğrenebilmek için ya da aile kavramı içerisinde o sıcacık duyguyu yaşamak için yani nelerini vermek istemez ki? O yüzden hani oluyorsa lütfen böyle bir arada kendimizi tutmaya çalışalım dostlar. Bakın oluyorsa diyorum. Olmuyorsa artık zaten kafanızda bitirmişseniz ben bunun için bir şey söyleyemem. Bir atın başını sevdiğinizi görüyorum. Muradınıza ereceğiniz günler çok yakın. Onu söylemek istiyorum sizlere. Ve gül böyle bir tane gül boynunu bükmüş ama siz onu yeşertmeye çalışıyorsunuz. Bu da emek verdiğiniz şeylerin üstesinden geleceğinizi, tekrar yeniden ekstra bir sorumluluk yüklenebileceğiniz durumlar olabilir. Ama bu sizi hayata bağlayacak durumları da gösteriyor sevgili dostum. Ve şöyle bir de tabağımla da bakmak istiyorum. Tabakta neler söyleyecek bizlere? Onu da hemen söyleyelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım dostlar. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını bekliyorum ve bunları yapmak ücretsiz. Sizler de desteklerinizi sunarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda ikinci bir kanalımız da var. Durmadan biz her hafta bir karavan videoları çekerek YouTube'da yer alıyoruz. Onlara da destek verebilirsiniz. Kanalımızın adı, diğer kanalımızın adı İki Kelam Karavan ve orada da bizleri bulabilirsiniz. Ailemi, beni tanıyabilirsiniz. Bizler ne yapıyoruz orada izleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Sağ olun, var olun demek istiyorum. Allah razı olsun hepinizden o güzel yorumlarınız. Aynı zamanda yüzümü görüyorsunuz tabii ki, onun için de yorumlar yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız beni çok mutlu etti. Beklentinizi karşılayan bir tavırda olduğum için daha da bir mutlu oldum. Çünkü herkes beni yani hafızasında güzel kaydetmiş. Çok teşekkür ediyorum. Yüzümü görünce de söylüyorsunuz bunları. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Allah herkese yüz güzelliği kadar gönül güzelliği, gönlü güzel insanlarla da karşılaşmayı nasip etsin diyelim. Şöyle bakın isterseniz dostlar, ben de kameradan bakıyorum buradan şöyle. Bakalım neler göreceğiz hep birlikte, şöyle bir bakalım.
Bunu da bir yorumlayalım. Sanki bir kaşkol takmışsınız. Yani böyle bir boyunluk, bir bize kaşkol derler de ne diyorlar ona, atkı. Atkı takmışsınız. Bu hani bir şeylerden korunmak, soğuk esen rüzgarlar, yani işte problemli, karmaşık olan olaylardan kaçınmayı bizlere gösterir sevgili dostum. Yani sen burada bazı şeylerden bir kaçma, onlardan korunma, onlardan şöyle söylemek isteyeyim ki hayatın itibariyle olumsuz enerjiyi almamak için bir çaba harcamayı da bizlere gösteriyor. İnşallah diyelim. Saksı görüyorum. Emeklerini ekeceğin, biçeceğin bir durumda bir hazırlık yapıyorsun. Bir plan çerçeve içerisinde olabileceğini gösterir. Bir de ikinci bir anlamı da şöyle. Birilerine karşı ben saksı değilim, benim düşüncelerim de önemli. Beni dinlemek zorundasınız. Beni anlamak zorundasınız. Ben sizlere bir şeyler anlatıyorum ve beni artık fark edin demek için bir şeyler söylüyorsunuz. Burada saksı olmadığınızı ifade etmeye çalışıyorsunuz. Aslına bakarsanız bunu temsil ediyor. Hiç geçmiş zamanınızda çok zor bir andan kurtuldunuz mu acaba? Zor bir andan, zor, zor bir sözden, zor bir tartışmadan, zor bir andan, belki de ölümden kıl payı döndüm dediğiniz bir andan kurtuldunuz mu acaba? Bunu gösteriyor. Yani sizin hayatınıza bir kere böyle bir Allah'ım çok şükür içten bir dua ettiğiniz bir anı yaşamışsınız diyor burada sevgili dostum. Ve şöyle söylemek istiyorum. Dostlar, burada bir nehir görüyorum. Nehir bir yatağa boşalıyor. Yani burada yolumu ararken artık yolumu buldum diyeceksiniz çok şükür. Hadi bakalım Allah'ın izniyle diyoruz biz buna. Merdivene tırmanmışsınız, şöyle bir tık üstte bir başkasını taşıyorsunuz. Sırtınıza birini almışsınız, onu böyle ilerliyorsunuz. Artık hani bu yol senin dermiş gibi yolunuzu birine verebilirsiniz. Belki işiniz var, çocuğunuza emanet edeceksiniz, başkasına emanet edeceksiniz. Yani burada bir şeyleri emanet etmek ve aynı zamanda ona yol açmak. Birilerine yol açabilirsiniz. Bu çok değerli ve kıymetlidir gerçekten. Çünkü insan herkese yardım etmez ama birine de canı gönülden yardım etmek ister. Demek ki siz burada birine bir canı gönülden yardım edebileceğinizi gösteriyor. Eğitim gören birisine yardımda bulunabilirsiniz dostlar. Bu ikinci bir şeyi söylüyorum. Çok ayrı başka çünkü sırtında çantası olan bir kişi, eğitim gören bir kişi, siz de buna destekte bulunacaksınız diyor. İnşallah hayırlısıyla diyelim biz burada.
Dinamitleri böyle her yere koymuşsunuz. Böyle bir anda patlatacaksınız dostlar. Diyorsunuz ki bir zaman var ama ben öyle bir bomba patlatacağım ki yer yerinden oynamayı bırak, her şey kökünden değişecek diyorsunuz. Gerçekten içinizde sakladığınız şeyler çok çok önemli diyor burada. Çünkü içinizdeki sakladığınız şeyler hiç normal şeyler değil ve herkesi ilgilendiren şeyler olarak da görünüyor bizlere dostlar. Ve burada bir tren yolculuğu mu yapmak istiyorsunuz? Ya ben de mesela Doğu Ekspres'e binmeyi çok isterim. Ama maalesef ki fiyatları çok bayağı artmış gerçekten. Niye öyle anlamadım ama belki siz de böyle bir şey düşünüyorsunuzdur. Böyle bir plan yapıyorsunuzdur. Ya da hani böyle metro hatları gibi böyle bir yerlere kısa yerlere gidip gelebilirsiniz. Bir yolculuk yapabilirsiniz ama bir tren var açıkçası. Bunu gösteriyor bizlere. Ve dostlar burada hayatınızda bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Fikir aydınlığı yaşayabilirsiniz. Bu konuda aydınlandım dediğiniz şeylerle ilgilenebilirsiniz. Bunu gösteriyor bizlere. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Ve şöyle kartlarımda da devam edelim. Kahve falı uzun sürüyor çünkü zaten büyük fincan baktığım için uzun sürdü. Kusura bakmayın, vaktinizi çalıyorum burada ama her konuda dolu dolu sizlere falı anlatmaya çalışıyorum. Hiçbir şeyden bahsetmeyerekten şöyle bir ne gördüysem onu anlatıyorum dostlar. Vaktiniz biliyorum çok çok önemli. Ve şöyle başlayalım bakalım. İdrak ve aydınlanma. Bakın böyle kapattım, böyle çıktı. Gerçekten bazı konularda bir aydınlanma yaşayacaksınız. Sizi manipüle eden narsist insanlardan artık böyle soğumuşsunuz. Böyle perde arkasından onlara bakar vaziyette görünüyorsunuz sevgili dostlar. Ve diyorsunuz ki ben bunlardan kurtulmak istiyorum. Çünkü sürekli beni eleştirmeleri, sürekli beni yermeleri artık bana bıkkınlık geldi. Çünkü ben bunu artık yaşamak, görmek istemiyorum ve ben aynı zamanda artık yalnız kalmaya ihtiyacım olduğunu seziyorum demek istiyorsunuz burada. Çevrenin etkisi seni zorluyor çünkü herkesin söylemleri biraz sendeki kontrolü ele alma durumlarını güçlendirebilir. Ben kontrolü ele almaya çalışıyorum. Çevrenin etkisi benim için çok önemli. Hırs yaptım, hırslıyım ve ben her şeyde sükunet ve sessizlik içerisindeyken çok iyi planlar yaptım diyorsunuz burada sevgili dostlarım. Ve yaptığınız bu planlar sizin için çok önemli. Mücadele ve mukavemet içerisinde olun çünkü mücadele ettiğiniz her bir şeyin karşılığını alacaksınız. Çünkü siz yarım kalmışlıkları tamamlayan bir kişisiniz sevgili dostum. Ve bu yarım kalmışlıkları tamamlayarak hayatınıza yeni yerden güzel şeylerle başlayacaksınız. Evet, şöyle Bu kartım ters geldi. O yüzden bunu çekmeyeceğim dostlar. Ve şöyle göründü çünkü. Sizin için 3 tane kart seçeceğim. Bu 3 karttan birini seçmeniz çok çok önemli. Çünkü kendiniz için seçtiğiniz bir kart olacaktır. Bu da size işaretleri getirecektir. Ve şöyle bakalım. Evet, seçmiş olduğunuz kartlardan devam edelim. İlk kartı seçen dostlarım burada diyor ki dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün sana zarar verebilir. Dedikodulara dikkat et. Etrafındaki dedikodular, dost gibi görünen düşmanlar, size iyi gibi görünüp sürekli ağzınızdan laf almaya çalışan, bunu iğneleyerek cevap veren kişilere dikkat edin lütfen. Ve ikinci kartı seçen dostum. Her şeyi bilme, karşındakine güvenilmez gibi davranma, faydalı olmayı kendinde bırak diyor. Detaylarda boğulmayı da bırak, bütüne bak, yolunda ilerlemeye çalış. İhtiyacın olan zaten ileride zaten seni bulacaktır diyor sevgili dostum. O yüzden detaylar ve sırlara çok fazla yer verme. Çok fazla irdeliyorsun, altını kurcalıyorsun her bir şeyin, o içindeki toplu iğne kadar ne varsa onları toplamaya çalışıyorsun. İşte bunlar senin için çok önemli ama şöyle de bir şey var. Bunlarla kendini boğuyorsun. Biraz böyle kendine bir sal, böyle bir free yaşa hayatı, bakalım ne olacak o zaman gör bakalım. Üçüncü kart seçen dostum. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat ya da sevgili de seni düşünüyor. Aranızın düzelmesini isteyen birileri var diyor burada. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Affetme ve affedilme enerjisi var demiştik. İnşallah bakalım bu hafta da böyle düşünelim. Affedelim, affedilelim, güzel günler yaşayalım diyelim. Evet sevgili dostlar, çok teşekkür ediyorum. Beni sabır ve güzelliklerle hanenize, evinize, iş yerinize, arabanıza, nereye davet ettiyseniz sağ olun, var olun. Ben orayı bir misafir olarak geldim. Sizler de misafirperverliğinizi gösterdiniz. Allah razı olsun demek istiyorum sizlere. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla inşallah her gün sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.